Taif'imiz. Efendimiz aleyhisselam hayattaki iki büyük destekçisini kaybettiği hüzün senesinde acaba müminlerin rahat edebileceği yurt bulabilir miyiz diyerek yollara düştüğü, geldiği ve kendisi için tam bir hayal kırıklığı olan ve şehrin azgın ve azılı şımarıklarının yaptığı eziyetlere rağmen zürriyetlerinin İslam'la şereflenmeleri için ettiği duaların bereketini günümüzde gören güzel şehir. Ahalisi hala o elim, o elim hadiseden dolayı mahzun ama telafi edebilmek için her daim teyakkuzda olan güler yüzlü güzel müminlerin diyarı. Günümüzde Taif'imiz birçok mescidi bulunan şirin bir şehirdir. Şehrin manevi önderleri başta Abdullah İbni Abbas ve Taif kuşatması sırasında şehit düşen sahabe-i kiramlardır. Günümüzde şehrin merkezine inşa edilen Abdullah İbni Abbas'ın adını taşıyan epeyce büyük olan mescit, çevresindeki şehitlikler ziyaret edilmekte ve hemen yanı başında bulunan çarşıda gezilebilmektedir. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın şehri ziyareti sırasında Müslüman olan Hazreti Addas radıyallahu anhu adına yapılan mescitte namazlarımız kılınabilmektedir. Ve mescidin yanı başında bulunan ve Hazreti Addas radıyallahu anhu'nun Efendimiz Aleyhisselam'a üzüm ikram etmiş olduğu üzüm bağı da dışarıdan yüksek metal teras balkondan ziyaret edilebilmektedir. Yine üzüm bağının biraz ilerisinde bulunan Efendimiz Aleyhisselam'ın elem hadisenin tesiriyle dirseğini bir kayaya dayadığı ve o sırada iki meleğin Cebrail Aleyhisselam ve dağlar meleğinin gelerek isteğini sordukları bölge vardır. Burada da Ku yani dirsek mescidi bulunmaktadır. Ku mescidi tellerle çevrili olduğu için dışarıdan ziyaret edilebilmektedir. Yine aynı zamanda ecdadımız da bu güzel şehirde bulunmuş ve Hicaz bölgesinin emniyeti için bu bölgede asker bulundurmuştur. Ceddimiz her daim Hadimul Haremeyn anlayışıyla bu bölgelerde bulunmuş ve elinden gelen hizmetkarlığın en güzelini ortaya koymaya çalışmıştır.